Ne yapıyor?
Yapmaması gereken ne varsa yapıyor vallahi. Koymuş rakısını içiyor.
Sen de izin mi veriyorsun?
Buz arıyorum, yok mutfakta.
Ya ne biçim adamsın sen?
Buz koymuyor mu?
Niye içki veriyorsun? Niye cesaretlendiriyorsun?
Ne bağırıyorsun ya?
Kör müsün? Niye dikkat etmiyorsun? Niye bir şey söylemiyorsun? Korkuyor musun?
<laughs> Hayda.
Görmüyor musun babamın halini? Niye bir şey yapmıyorsun?
Azat. Görüyorum güzelim. Gayet görüyorum. Salak değiliz. Adamın elleri titriyor, onu da görüyorum. Sen ne yapacağını bilemiyorsun. Onu da görüyorum. Gel. Al. Bunu da görüyorum. Görüyoruz. Salak değiliz. Da benim işim değil o. Benim olayım değil. Senin olayın o.
Bilmiyorum ki. Bir babaya nasıl evlat olunur bilmiyorum. Ne yapmam gerek? Ne söylemem gerek bilmiyorum.
Gayet iyi gidiyorsun. Al buradan devam et.
Var mı bana da?
Ellerim yağlı. Bir ara seni de sokalım şu arabaların altına.
Yok, ben üstteki pozisyonu seviyorum.
Çalış diye diyorum. Ellerim biraz kir görsün. Her şey bitince ne yapacaksın Cengiz?
Her şey bitince. Her şey bitince ne yapacağım biliyor musun Ezel?
Üç kağıda geri döneceğim.
Yok. Aileme geri döneceğim. Sonra da Can. Oğlumu alacağım. Alıp gideceğim buradan.
Hoş geldin Cengiz. Ben de gerçek yüzünü ne zaman çıkaracaksın diye merak ediyordum.
Uydurma. Çok güveniyordun da şimdi birdenbire gözlerin mi açıldı?
Seni tanıyıp da sana güvenen adam kaldı mı ki Cengiz? Kenan belki.
O kadar akıllı adamsın, nasıl anlamıyorsun? Kenan'ı yen istiyorum oğlum ben. Yine Ömer ol istiyorum. Bir yolunu bulayım, beni affet istiyorum. İlle söyleteceksin, Ezel, Ömer fark etmez. Aslında hep benim yanımda olmanı istiyorum. Salak herif, sen benim ilk ailemsin. Kötüyüm, zayıfım da. Ben Cengiz'im. Sen de Ömer'sin lan işte. Ben Cengiz'im. Sen de Ömer'sin. Ölene kadar.
Cengiz, Ömer, bir de Eyşan.
Öyle. Her şey bittiğinde o pişman, o mazlum Ali yine tüyecek. Bir üçümüz kalacağız ayakta. Her şey bitip de ben Eyşan'ı karşımda gördüğümde ne yapacağım sence?
Ne yapacaksın?
Ezel. Bizim kaderimiz belli. Biz o oyunu bir kere oynamaya gelmedik dünyaya. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Her şeyi bir daha mı yapacaksın?
Ne gerekiyorsa. Bir de Can var şimdi. O da senin payın tabii.
Tamamını söyle Cengiz.
Daha önce yaptığım şey var ya. Her şey bittiğinde gerekirse, gerekecek de gözümü kırpmadan bir daha yaparım.
Ne yapacaksın tam söyle.
O mezar var ya. Her şey bittiğinde Eyşan ve Can'ı almak için Ezel'i Ömer'in yanına o mezara bir daha gömerim.
Güzel. Güzel. Çünkü her şey bittiğinde Cengiz kardeşim, gerekirse, evet gerekecek de, ailemi geri almak için bu sefer ben de gözümü kırpmadan, büyük bir zevkle arkadaşım.
Ne bu? Bir de yazılı mı vereceksin?
Kapının önünde buldum.
Eyşan benimle anlaşmalı boşanma protokolü yapmak istiyor. Boşanıyor benden.
Evet. Buldun mu bir şeyler?
Hala buradayım. Hı? Güvenemeyeceğini bile bile burada tutuyorsun beni.
Bu yüzden buradasın Cengiz. Onca şeyden sonra sana hala güvenemediğimden buradasın. Sendeki o hırs, o istek, o kıskançlık... Kenan'ı yenmek için her şeyi yapabileceğini biliyorum. O yüzden buradasın.
Garson 4 yıldır orada. 4 yıldır aynı ekip oynuyor. Kenan da gidiyor arada. 2 ay önce oyunculardan bir tanesi Kenan'la tartışmış. Haksızlık var, haksızlık var diye gitmiş. Adamı araştırdım.
Ne zaman?
Demin mahallemizin internet kafesinde. Burak Bolluk. 2 ay önce bir bor ihalesine katılmış. Kazanmış da. Sonra çekilmiş.
Onun yerine kazanan Birkan Madencilik.
Kenan'ı sevmeyen devlerden biri. İşimize yarar mı?
Yarın anlayacağız. Kimse itiraf etmese de herkes çizginin bir ucunda. Herkes tellerin bir tarafında durur. Kimse kendi başına geçemese de herkes öbür tarafa çağrılmayı bekler. Hı. Bira?
Yatmadan gaz yapıyor. Ama sızana kadar içeceksek... Ya bir ellerini yıka Allah aşkına.